Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Aycan hastalığından dolayı oyun alanına gelemedi. Bu kırmızı takıma mı yaradı yoksa mavi takıma mı? Yaşanan büyük kavga. Bakın Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta gerçekten bir sürü olay yaşandı. İsmail Balaban'ın elenmesi, Meryem'in yaptıkları, kırmızı takımda yaşanan kavgalar, mavi takımdaki Dilşah'ın ajanlık iddiaları ortalığı karıştırdı. Ve bu da genel olarak oyunlara yansıyordu. Kırmızı takım bildiğimiz gibi çok uzun süredir aşırı derecede başarısız bir şekilde seyrediyor. Ve buna mahkumlar. Umarım gerçekten bunun bedelini de çok ağır öderler. Çünkü kırmızı takımın en başarılı yarışmacısı Meryem. Bakın bunu bu haftanın istatistiklerine göre söylüyorum. Puanı en yüksek isim Meryem. Genel olarak baktıktan sonra da tabii ki de Adem'den sonra en çok sayı alan isimlerden birisi. Ama Aycan son 22 oyunda sadece 2 tane oyun kazandı. Ama yine de onu koruyorlar. Ve sürekli olarak Meryem potaya giriyor. Yani kırmızı takım kaybetmeye ve sürünmeye sonuna kadar mahkum. Ben böyle düşünüyorum açıkçası. Fakat bugün bu kadar beceriksiz isim olan Aycan'ın gelmemesi onlara bayağı bir artı yazdı. Çünkü zaten sürekli ucu ucuna kaybediyorlardı. Aycan zaten haftalardır bir tane bile sayı alamıyor. Adem Bey'in korumasında olduğu için Adem Bey rahatlıkla hak yiyerek Meryem'i, Hikmet'i, herkesi potaya sokabilir. Sırf yanındakileri koruyabilmek için her türlü hakkı yedi. Ve gerçekten ben bu yüzden sırf kırmızı takımdan nefret ettim bu sezon. Ve baktığımız zaman mavi takımda çok farklı değil. Genel olarak Survivor'ın bence en vasat sezonlarından birisiydi. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.